Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle <coughs> Game of War yani Mods yani Mod Survivor'a devam ediyoruz. İkinci sezon birinci bölüm arkadaşlar. Yanımda Çüksüz var. Çüksüz gel oğlum. Gel. Gelsene. Gel, sapıtma yine. Marketçi amcaya gidelim mi? Gidelim mi? Olur diyor. Gel. Çüksüz. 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 Çabuk ya. Çabuk. Çabuk. Sen gelme neyse. Kılıççı amca. Şimdi. Sende ne var? Stone. Kılıç aldım bir tane, tamam mı? Kızma. D 0. Tamam kılıççı abi, ben Kaptan Amerika bu arada. Borcu yazarsın. Gel. Çüksüz. Çüksüz gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Gel. Sen mi horluyorsun lan? Arkadaşlar bir dakika sen. Arkadaşlar geri döndüm. Şimdi çüksüz çabuk gel. Çüksüz. Çüksüz. Çabuk gel. Ha bak abi varmış, gel. Abiye bir şeyler soralım mı? Oy çüksüz. Daha yeni öğreniyorsun değil mi? O Asgardlı'ya benziyor bu. Adın ne? Hop hop. El kaldırma lan. Mahallenin çocuğuyum oğlum ben. Çüksüz. Gel lan, burada ring varmış. Ringe gidelim. Birinde dövüşeceğim ben. Kendine yenilmez diyor da. Ken. Ringi söyle. Aa, Hulk. Hulk ne yapıyorsun? Ah, ne yapıyorsun? Ha iyi. Hulk şeyleri falan çıktı. Kaptan Amerika'nın bir şeyi falan çıktı. Yeah, kalk kalk Hulk. Hulk niye bize bir şey yaptı ki? Bizim suçumuz yok ki ona. O lan. Flash. Evet, Hulk niye çıldırdı? Bu arada bu çüksüz. Sen de bir şey gireceksin. Ha. Ama benim bir şey bulmam lazım. Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kazma satın alıp geldim. <clears throat> Yanında çüksüz. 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 Hayır. Nether Star'a mı girmek istiyorsun? Tamam gel. Çüksüz. Oğlum. Gel. Nether Star'a girelim. Oo, parti güzelmiş. Ne haber? Ne haber? Ne haber?
Hemen bak. Hemen sapık. Sapık çüksüz. Sapık çüksüz. Hop. Abicim. Sapık çüksüz. Sana ne olmuş bakayım bir. Çüksüz, çüksüz. Oğlum gel. Çüksüz, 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 çüksüz. Kitapçı abi. Kitap satıyoruz mu? Satıyorum evladım. Al, al. Aldım, teşekkürler. Al çüksüz. Sana kitap aldım. Gel çüksüz, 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 çüksüz. Ya gel, götümü satacağım ya çüksüze. Tamam gel yavrum gel. Al. Para mı istiyorsun? Al. Al sana para. Gel abiye gidelim, abiye gel. Buralarda Flash, buralarda maden var mı maden? Tamam. Çüksüz, çüksüz. Gel oğlum. Çüksüz. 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 Oh çüksüz ha. Gel. Gel çük kafalı çüksüz. Koş çüksüz. Çüksüz. Ne oldu ya bu çocuğa şimdi ya? Al. Al şu çocuğa. Ay bana lazım olur. Çocuk. Gelsene. Para, para al. Al parayı gel. Altı lira. Gel hadi. Çüksüz gel yavrum. Ya niye vuruyorsun? Tamam özür dilerim, yapma. Özür dilerim evladım. Evladım özür dilerim, yapma. Tamam özür dilerim. Tamam tamam tamam. Tamam tamam vur. Vur. Tamam. Çüksüz. Ben öldürmek istemiyorum seni. İmdat. İmdat. Kaptan Amerika. Hadi bak Kaptan Amerika'yım ya. Ölüyorum. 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 Ölüyorum abi. Ya çüksüz öldürmek istiyorum da. Kıyamadım çocuğa da. O bana kıydı. Şerefsiz çüksüz. Çüksüz. Nerede o mal? Çüksüz. Çabuk gel lan. Şerefsiz. Allah'ım ya. Bak ne yaptı bana. Özür dile çabuk. Özür dilerim.
Geri alayım o aletleri. Diamondlarım falan düşmüş. Hepsi para yüzünden değil mi? Yok, annesi onu paraya alıştırmış tabi. Kaç lira istiyorsun? Tamam. Tamam, kaç lira istiyorsun söyle. Ben vereceğim. 15. Oha! 15 lira ne yapacaksın? Ne yapayım? Söyle. Ne yapacaksın? Ne yapayım? Dur. Al sen bunu. 64 daha X. Çüksüz, çüklü çüksüz. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar bu çüksüz çok fazla yemek yemiş, delirmiş, sapıkmış. Ben onu sapıklaştıracağım. Bana artık son çüksüzsün sen. Geber! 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 Çüksüz, bir daha karşılaşmayalım. Ay, burası neymiş acaba? Nereymiş bakayım mı? Gireyim. Ay kelebek. Evet arkadaşlar, modlu Survivor'a devam et. Bu şehirde çok güzel bir kelebek varmış. Map bir arkadaşlar. Ben birazcık kelebek olayım da uçayım ya. Aa, kuş olacağım ben. Şehir arkadaşlar, kuş bakışı bakacağız. Kuş bakışı şehre bakıyoruz arkadaşlar. Kuş bakışı. Maden arıyoruz şu anda arkadaşlar. O madeni bulduk.